Sando. Görünmez oldum. Hemen videoyu beğenirsen görünmezlikten çıkacağım. 3, 2, 1. Ha teşekkür. Teşekkür ederim. Japon anime karakterleri böyle konuşuyor ya, ben de onlar gibi yapmaya çalıştım ama muhtemelen olmadı. Ama bugünün konusu bu değil. Bugünün aslında iki tane daha farklı konusu var. Bunlardan bir tanesi artık videolarda içtiğim bardak bir tane olacak. Bir tane olacak eski videolardaki gibi ama çok güzel bir bardak. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş bardağı bu. Kız arkadaşım hediye etti. Teşekkürler yavrum. Aşırı iyi duruyor böyle işlemeler falan. Bundan sonra her videoda bununla içeceğim. Ve bugünün bir diğer konusu, bugün Dijital Sirk'in 4. bölümü çıkmış ve biz de buna Türkçe dublajlı tepki vereceğiz. Bu artık bir seri biliyorsunuz. Adamlar her çıkarttığında ben bunu artık açıp izliyorum. Siz de istiyorsunuz. Ben çekmediğimde zaten darlanırım genelde. Bana yorumlarda bunu çek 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 diye bir darlama yaparlar. Siz o darlamayı hemen yapmadan hemen çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Neredeler? Oyun parkındalar herhalde.
Ve kolunu alıp geriye güzelce çevirdikten sonra bir anda bırakmalısın.
Oyun parkı dediğimde bunların normal toplandıkları yer.
İşte olay bu. Tamam mı?
Boşa kürek çekiyorsun Ragatha.
Bak yine tavşan bunların muhalif oluyor hemen.
Ya sen karışma.
Böyle mi?
Evet, aferin.
Tavşana bak nasıl dövüyor.
Yemin ederim ki kazaydı.
Zorbalıyor ya.
İyi misin Gangle?
Aa,
Yanağı acımış.
Senin derdin ne Jax?
Ne? Kazara oldu dedim ya.
İnanamıyorum sana, inanamıyorum.
Hey Gangle, sana güzel bir şey göstereceğim.
Be, ne yalan söyleyeceğim. Amma suçladın ha.
Bıktım artık.
Bunun adı Gangle'mış. Bunların isimlerini ezbere bilmiyorum bu arada.
Pek emin değilim ama sanki yüzüne sığar gibi.
vay.
Ayrıca bu maske plastik. Kolay kolay kırılmaz.
Bunun yüzündeki ne? Bunun yüzündeki plastik değil mi?
Tak bakalım. Beğendin mi?
Mimikleri oluştu.
Bu bayağı sıradan.
Mimikleri yoktu değil mi önceden?
İyi anlamda.
Evet yoktu.
Güzel değil mi?
Evet. Sağ ol Zooble.
Artık mimikleri var bunun.
Yok artık be. Artık parçalarını mı dağıtıyorsun?
Sana ne bundan? Sana günahımı bile vermem.
Tüh, senin şu at boynuzu yalan oldu Pomni.
Bu da parça koleksiyonu yapıyormuş herhalde.
Ben ne zaman öyle bir şey istedim ki?
Pomni bu bölüm kesin bir tur daha delirir abi.
Bence sana çok yakışırdı.
Yani neden olmasın?
Birileri macera mı dedi?
Geldi bizimki. Yine maceraya götürecek bunları.
Yo.
Ama bu maskede bir şey var, haberiniz olsun şimdiden.
Bugünün macerası manyak psikopat kasabın korkunç laneti. Doğru duydunuz. Her yer kanlı insan etiyle kaplanmış ve var ya berbat kokuyor.
Burası neresi oğlum?
Dayanabileceğinizi san...
Tamam, dur dur. Korkunç maceralara ara versek lütfen.
Korkunç macera istemiyor evet. Onun psikolojisi gitti artık.
Tekrar geçenki gibi bir olay yaşamak istemiyorum da.
Geçen ne oldu ki? Benim için olan mı?
Şimdi korkunç melek kafası gibi bir şey vardı. Karşılık vermeye çalışınca bizi cehenneme sürükledi ve en sonunda da ruhumuzu ele geçirmeye çalıştı.
Sonra nefesini tutunca kaçtı oradan ama.
Berbattı.
Bunu niye seveyim ki ben?
Ama ağlayacaksanız oynamayalım. Madem öyle fikir verin.
Verdik. Öneri kutusuna hiç bakmadın mı acaba?
Bakmıyor herhalde.
Doğru diyorsun, ben bunu unutmuştum.
Acaba ne yazdılar öneri olarak?
Belliydi.
Okusun.
Öneri kutumuz mu var?
Var ama yok.
E bak açtı artık var. Okunacak onlar.
Bubble kapa şunu.
Bubble'ın <laughs> kapaması beni benden aldı.
Zubal'ı pinyataya dönüştürdüğümüz ve sonrasında öldüresiye dövdüğümüz bir maceraya ne dersiniz?
Benimki.
Hadi ya.
Tavşanınkini yapmayın zaten.
Jax'in çenesini kapadığı bir maceraya ne dersiniz peki?
Ay çok üzüldüm.
İyi.
Acaba normal bir şey mi seçsek?
Bir de üstüne ketçap mayonez ister misin?
Yani cidden normal bir macera yapmıyorlar bunlar bölümün başından beri.
O zaman hepimizin fast food mekanında çalıştığı bir macera olsun. Al sana normal.
Yine normal en azından.
Kimin bu?
Tamam, bu oldukça normal.
Evet, bu da demek oluyor ki bugün Patso restoranında kan ter gözyaşı dökeceksiniz.
Kanter gözyaşı ama gerçekten kötü anlamda mı?
Ve sen de vardiya müdürüsün.
Cidden maceramız bu mu olacak?
Doğru, eşsiz yeteneklerin sayesinde vardiyacı başı olmayı sonuna kadar hak ettin. Başladım mı durmam.
O hala orada suyu tutmaya çalışıyor.
İlham perilerim beni dinledi. <laughs>
<laughs> Bıraktı.
Bu garipti.
Peki, hadi ben kaçtım.
<laughs> Yine mi?
3 kuruşa kölelik yapmayacağım.
O hiç katılmıyor, fark ettiniz mi maceralara?
Oo, buldum. Eğer oyundan çıkarsam yerime Zooble geçemez mi?
Bu üçgen kafalı kadın hiç yapmıyor böyle macera falan,
Ne? O iş öyle olmuyor ki.
Harikasın Kicker.
gelmiyor.
Seni tekrar aramızda görmek güzel Zooble.
Ne? Şaka mısın sen? Beni bu aptal maceraya zorla sokamazsın.
Sus bakalım şimdi.
Maceraya götürdü herhalde onu şimdiden.
Sanırım bu işe bir şans vereceğim. Bir zamanlar vardiya müdürüydüm sonuçta.
Neyi bekliyoruz o zaman? Kaymaz ayakkabılarınızı iyice bağlayın. Çünkü herkes iş başına.
Hadi bakalım. Tavşan <laughs> yere düştü orada, iyi oldu. Çok sevmiyorum tavşanı, gıcık ediyor beni. Diğerleri normal geldi, o yukarıdan düşerek geldi.
Şimdi iyice müdür triplerine girip hepimizi bu restorandan kovdurmalıyım.
Trollüyor lan her yeri. Bayağı trollüyor şu an her yeri.
Ve bu da hallolduğuna göre işe koyulalım dostlar.
Eyvah! Görünüşe göre Ragatha'yı kaldırıp yanlışlıkla kızgın ya.
Oha! Oha, o kadar da değil.
Aa, hayır olmaz. Yo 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 yo. Müessesemizde böyle uygunsuz hareketlere yer yok.
Ya çıkarsanız oğlum.
Bunun hakkında ne yapacaksın?
Ben idareye telefon edeceğim.
Pişirdiler kızı ya.
Merhaba.
Merhaba Kane. Bir çalışanımız sıkıntı çıkarıyor da senden rica etsem gün sonunda berbat iş ahlakıyla işleri zorlaştıranlara ceza verebilir misin acaba?
Bekle ne?
İşte bu.
Mantıklı.
Maceramı güzelleştirdin resmen. Müthiş fikir Gangle. Sıkıntı çıkaran çalışanlara acı dolu bir ceza vereceğimden emin olabilirsin.
Acaba nasıl bir ceza verecek? O diş de bir psikopat ha.
Ne yaptın sen?
Panik nöbeti geçiriyorum ve korkarım ki bu vardiya nöbetin kadar uzun sürecek.
Lan şunu yağdan çıkarın.
<laughs> Neyse. Jax, senin işin içecekleri hazırlamak. Kahve, soğuk çay, bir de dondurma makinesi var. Hadi işe koyul.
Hala ayağda duruyor. Ve umurlarında değil.
Bu gerçekten tuhaf.
Şu tavşana cezayı verin bu arada ya. Kahvaltı yapacaklar.
Direkt elini falan koyuyor oraya. Tamam da yani senin elin yanar orada bir kere ha. Alıp kullanacaksın. Robota bak.
Acaba ne istersiniz efendim?
Hangi dili konuşuyor bu?
İşte Orbsman. Maceralardan birinde tanıştık da sen daha yoktun.
Oğlum bu hangi dilde konuşuyor? Sinyali bozuk bunun.
Peki, bir 57 numara.
Aa, bu heriften nefret ediyorum.
Müşteri önündeyken ondan nefret ettiğini söylemek usulsüzlüktür.
Evet, ceza verirler sana tavşan, sus.
Bunun için mesai bitimini bekle.
Mesai kaçta bitiyor?
Ah.
12'de mi bitirecekler? Vardiyalı falan çalışıyorlar.
Affedersin küçük soytarı. Ben bir tane salak burger alayım.
Oğlum bu niye küfür ediyor?
Geçen sipariş verdiğimde yiyince aptallaştıran sosu koymamıştınız. Sosu unutmayın.
Sosu unutma.
Öyle bir menü mü var?
Evet, ne zaman gelsem ondan alırım. Bağımlısıyım.
Tamam, bir salak burger.
Anlaşıldı efendim.
Salak burger diye bir şeyleri de yok yani. Ve yazdı oraya. Bu ne? Ne oluyor? Sadece gözüne sos döktü diye mi böyle şeyler oluyor? Aa, kafayı yemiş. Oha! Oradaki yaratık korkunç bir şeye dönüşmeye başladı.
Yani şimdi harbiden çalışıyorsun öyle mi?
Ona o maskeyi vermeyecektiniz.
Yani ceza çekmek istemiyorum.
Köfte pişiriyor orada.
Kane öyle kötücül bir şey yapmaz. Bu onluk değil.
Kaşınıyorsan bilmem. Sapıtmamasının tek sebebi bizi sevmesi. Uslu duracağım.
Bunu senden duymak ilginç. Öf!
Bu da mesai bekleyip duruyor. Ha, bu dinozoru tanıyorum. Timsah mı dinozor mu biliyorum onu.
Merhaba küçük hanım. Sosisli sucuklu kaşarlı patso istiyorum. Ve agalarım için de 6 tane haşlanmış patates.
Agaları için. Agaları için de istiyor, önemli.
Evet, tabii ki. Acaba siz... Ne haber?
Siz iyi misiniz?
<laughs> Çok iyiyim. Evet, ben isminiz hazır olduğunda yemeğinizi söyleyeceğim.
Bunlarla şu an tanışmamış gibiler aslında bu macerada ama biliyor bunları.
Evet.
İlk bölümdeki yaratıklar.
Of ya, oyuncak istemeyi unuttum.
Sen çocuk değilsin.
<laughs> Oyuncak istemeyi unutmuş.
O zaman yetişkin oyuncağı.
Bu biz.
Onun yeri burası değil bence.
Ne yapıyorsun lan Pomni?
Yardımcı olayım mı hanımefendi?
Ben <laughs> sadece selam vermeye geldim.
Merhaba. Biz tanışıyor muyuz?
O tanışıyor seninle de.
Bunu bilmiyorum.
Sen daha bilmiyorsun onu. Bak bak, bu maskeli var ya, psikopat bu.
Ne? Ragatha, Pomni nerede?
Jelibon adamla flörtleşiyor. Bizimle takılmaktansa bir April olmayı yeğler sanırım.
Peki ben bir bakayım.
Bak şimdi Pomni'ye kötü şeyler yapacak kesin, işini yapmıyor diye.
Keşke biri benimle flört etse.
Pomni, kasaya bir bakar mısın? Müşterileri rahatsız etmeyi bırak.
Ama o Gamigo. Bekleyemez misin? Sonuçta bunlar gerçek değil.
Aynen aynen. Ya Pomni bir sus ya.
Oldu olacak benim otoritemi de yalanla.
Pomni'ye bu bölüm bir ceza çakın siz abi yalandan.
Aa, neyse. Şu kahvaltılığı sal. Öğlen yemeği vaktindeyiz.
Öğle yemeği yani 3 farklı yemek için restoran yemek yapıyor.
Pekala, öğle paydosu yoğunluğu başlıyor.
Güzel.
Aksiyona hazır olun.
Daha yoğun oluyor herhalde. Sabah 7'de başlamışlar. Ben akşam 7 zannettim bir an. Doğru, sabah 7'de başladı bunlar. Tavşan bayağı sıkıldı yani burada olmaktan.
Ne bu, otobüs mü?
Yaratık gibi bir şeyin otobüsü mü varmış?
Acaba sipariş verecek misiniz?
Yok sağ ol. Mısır gevreğim var.
E niye burada duruyorsun o zaman?
Aa, ama arkanızda insanlar bekliyor.
Hepsini yedi ve bundan sipariş mi istedi?
Burada mı yoksa paket mi?
Gidip bunu da yesene direkt. Kaybettin timsah.
Beni bir saniye bekleyebilir misiniz?
Oha, dövüyor lan bir de oradakileri. Ya bu Pomni kaytarıyor. Pomni'ye sağlamından bir ceza yapıştırın abi, travma yaşasın.
Tüm Gloink'lerin isimleri mi var?
Bunların hepsi de değişik değişik kişileri seviyorlar abi, ben anlamadım ya.
Ne güzel.
Kafayı yemiş. Bak o onu seviyor, bu da bunu seviyor. Oğlum çok garipler ya.
Ben sadece size iyi günler dilemek istedim.
Ya bunların maceraları da garip, bunlar da garip.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler küçük hanım.
Timsah sen de git artık, oyalanıp durma burada. İşten kaytardı zaten, sinirimi bozdu şu anda. Ben bu maskeliyi tutuyorum bu bölüm abi.
Hey Jax! Lavabo nükleer santral gibi git iyice bir temizle.
Ben bu maskeliyi tutuyorum bu bölüm. Bu tavşan zaten değişik değişik hareketler yapıyordu.
İyi ama radyasyon giysim yok ki.
Bunu zaten hiç takmıyorum bile.
<laughs> Ama Jax'cik, örnek çalışan olmak istemiyor musun?
Hayır, umurumda bile değil.
Ama bu tavırların müessesemizde hiç hoş karşılanmıyor.
Bana ne?
Bana ne, umursamıyor bir de.
<laughs> Vay canına.
Sen üzgünken daha iyiydin.
Bak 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 bak.
<laughs> Peki, seni şimdi bir güzel
Yavaştan deliriyor. Helal lan, seni tutuyorum ben, delir. Kaosa sok bunları.
eğitmeliyim.
Aha aldı götürdü, bir güzel eğitsin şimdi bunu. Güzel, böyle böyle olacak işte.
Ha?
Bak şimdi bir varım bir yokum.
Merhaba, mekana hoş geldiniz. Bu videoda uslu bir çalışan olmanın tüm detaylarını tek tek öğreneceksiniz.
Şako taklidi yaptım bu arada, ciddiye almayın.
Şirketimize değer katmayı da öğreneceksiniz.
Nereden çıktı bu?
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Gıda sektöründe hayat geçmez. Çizgi roman yazarı olmak ve sonrasında manga tarzı bir webtoon çıkartmak istiyorum.
Kendine reklam gibi bir şey bile yaptırmış ya.
Hayal kurmak güzel ama unutmamalısınız ki bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. O yüzden pes edin.
Gayet travmatik bir reklam yapmış.
Hepsini bir kenara atalım. Önceliğimiz gülümsemektir.
Gülümsesene.
Kalsın.
Nedenmiş?
Harbiden şu an favori çarım oldun.
Bir saniye, bir saniye bekle lütfen. Şu an bizi kimse izlemiyor, öyle değil mi?
Gül gül.
İşçi değerlendirmesi yapma vakti geldi.
Aha, istediğin kıvama geldi şu an. Ne yapıyor bilmiyorum ama orada değişik değişik ona subliminalleri yedirtti. Şu kıza ve Pomni'ye seri ceza çekiyorum maskeli.
At kestanesi sosu.
Hey, hızlı olmamız gerek.
Bak bu kız normal.
Müşteriler bekliyor.
Bu üçgen kafalı çok iyi.
Ben 5-6 tane yaptım bile.
Bunlar kaytarıyorlar. Macera yapmıyorlar bile.
İyi, 294 tane daha lazım.
Of, sen de amma kastın ha.
Oo, 294 tane iyiymiş abi.
Ne diye sürekli böyle kasıntısın ha? <laughs>
Gangle, Ragatha'ya yardım eder misin?
Bir turda onu eğitsin.
Tiner çekmiş gibi davranıyor.
Tiner mi çekmiş, paydosu da mı beklememiş yani? Hemen hallediyorum.
Hayır dur, yapacağım. Sadece at kestanesi sosu lazım.
Bak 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 geldi.
<laughs> Sosum nerede?
Geldim, sana yardım edeyim.
Neden patronumuz sensin? Benim gibi sorumlu biri varken niye sen?
Ya dağıttım bile burgeri.
Dinle, bu şekilde aylaklık yaparsan cezalandırılabilirsin.
Ne dedin? Canım yanıyor. Siparişler kafama düştü. Çay partisi, dans dersi.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ona? Dinle, %110'umuzu vermek, %5'imizi vermekten kat kat iyidir.
Bu da bir şey gördü ama ne gördü anlamadım hala. Bu bilerek mi yaptı yapmadı mı?
Alınma ama neşe maskesi sana pek yaramamış.
Aha. Onu demeyecektin işte.
Dur, ayıp mı ettim?
Onu demeyecektin işte.
Zuba, Ragatha'ya yardım et. Ben birazdan geleceğim.
Birazdan <laughs> sağlam bir şekilde gelecek ama. Tavşan sen de patlamasınlar bak. Düzgünce çalış. Göreceğini gördün.
Ya yok artık be! Hey Gangle! Saat bozulmuş.
O mu bozuk yoksa biz mi bozuz?
Neşe maskesi üzüldü bunun.
Ah, harika.
Ne kadardır bu mesaideyiz biz? 6 saat mi? 8, 24 mü?
Delirmeye başladı.
Bir hafta, bir yıl. Zaman mı durdu acaba burada? Eve dönecek miyiz? Hayallerimize ne olacak peki?
Aa, bekle. Evet, saat bozukmuş.
Evet, geldik akşama. Burada akşam yemeği verecekler.
Neyse, bugün de Glowing çiftleşmesi hakkında haddinden fazla şey öğrenmiş oldum.
Aferin sana. Bu da kafayı yemiş yerde yatıyor.
Çekilir misin?
Hey Jax. Seni sevmiyorum. Ama benden nefret etme. Tuhaf mıyım?
Evet, tuhafsın. Yani normal değilsin.
Sen sarhoşsun galiba.
Evet. <laughs>
Ne haber?
Nasıl desem, ben fena değilim.
Pomni sen ne yapıyorsun orada abi sabahtan beri?
Sana imreniyorum.
Hiçbir şey yaptığın da yok.
Jax, bulaşıklar bekliyor.
İki yalandan timsahların yanına gidip konuşmaya çalıştın.
Emek olmadan yemek olmaz. <laughs>
Bir şey de yapmıyorsun.
Tanrım. Baş üstüne. Görüşürüz Pomni.
Evet, artık gece oluyor. Geceliğin asıl işler başlayacak. Bak şimdi. Neşe maskesini çıkardı, şu an ağlıyor. Delirdi. Delirdi şu an. Gece bunlara bir travma yaşatacak. Aha, görmüş bir de.
Sen
Pomni en olmayacak yerdesin ya.
iyi misin?
Komedi maskem normalde çoktan kırılmış olurdu.
Ay, işine bana düştü.
Plastik dedi ya, kırılmaz dedi.
O maske seni mutlu etmedi mi? Gangle, konuşabileceğin kimse yok mu? Mesela sorunların hakkında olabilir. Eminim Ragatha seni can kulağıyla dinler.
Aynen aynen dinler.
Ah, Ragatha. Onu seviyorum ama onun samimiyetine ve sevgisine inanabilir miyim hiç bilmiyorum.
Yok abi, inanılmaz ya. Çok haklı bu maske. Buradaki herkes kafayı yemiş.
Neyse ne.
Belki...
Tüm geceye duygularımızı konuşarak geçiremeyiz ya, öyle değil mi? Hadi çabuk iş başına.
Yalancı maskeyi taktı, gidiyor.
<laughs>
Kafasında bir plan kurdu şu an o. Bunları söylemiyor ama kaç boyutlu satranç oynuyor kral şimdi orada. Tavşan da sinirli bir şekilde saate bakıyor. Artık gitmek istiyor buradan. 12 saatten fazla oldu bunlar çalışalı bu arada.
Pekala, işim bitti.
14.
Zerre eğlenmedim.
saatteler.
Hadi eyvallah.
Bence gitmek istememelisin. Bunu yapma. Çıktı şu an. Ne oldu? Bir şeye bakıyor şu an. Jack 001.
Bunun arabası herhalde. Arka koltukta çıkar bak, %100 eminim. Biliyorsan bir şeyler arka koltuğuna spamlanır onun.
Ragatha gittiğinde onun bir şoföre ihtiyacı olacak gibi.
Niye bana soruyorsun ki? En son ben çıkacağım.
Aa, yok, onu ben götüreceğim.
Aa, sanırım bir saate çıkacak.
Peki, biraz daha takılayım madem.
Bir saate gidiyorlar, tamam. Biraz daha çalışıyorlar. Saat ilerliyor şu anda. Saat 10 oldu. Evet, şu an işte olaylar başlayacak gibi yavaştan. Burada hiçbir şey yapmadan, mimik bile yapmadan bekledi bir saat boyunca. Bir saatten de fazla hatta. Ve gözünü kırptı şu an. Abi burada şu an kimse yok değil mi? Yani olmasın bence. Biri varsa sıkıntılı şeyler olacak. Ne düşünüyor acaba?
Şey, dilersen dükkanı ben kapatabilirim.
Pomni, Pomni. Sana gıcık olmuştum, iyi oldu.
Ne dersin?
Ha?
İyi oldu, iyi oldu.
Eğer gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tek durmak zorunda değilsin. Merak etme, ben hallederim.
Sorun olmaz mı?
Sorun olmaz. Evine git, dinlen hadi.
Aynen aynen. Gitmeyecek bu. Gitmez öyle, kafayı yemiş burada zaten. Bu ne? Ha, işi bittiğinde oradan alıp oraya koyuyor. Tamam, anladım. Sabah geldiğinde de oradan oraya koyuyor. Hala bir şey yapmadı bu arada. Bir şey yapar yapar diyorum da yani. Yapmıyor şu an hala hiçbir şey.
Ne tuhaf bir gündü.
Dışarıda ne yapacaksın? Yine böyle bakınacak mısın sadece? Bizim ağız olan nerede ya? Ağzın ismini de hatırlayamadım şu anda. O izliyordur bunları. Maskeyi attı. Maskeden kurtulduk şu an. Ne oluyor lan? Bir gaza geldi şu an, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Ne yapıyorsun sen? Maskeyi mi takip edeceksin? Gülüyor lan. Oğlum normalde üzgün falan takılıyor daha gülmüyordu. Maske yerde duruyor.
Dans ediyoruz. Yere düşüyor. O hayır, hayır. Ölmemiştir herhalde ya, kurtarmıştır bunu mu? Nerede bizim ağız yok mu? Hah, geldi.
Tamam bakalım, çalışan verim raporunu aradan çıkaralım. Sonuçlar, üretkenlik tam, müşteri memnuniyeti tam ve pek çok satış yapılmış. Fakat şöyle bir şey var ki mesainden biraz erken çıkmışsın ve ardından kafayı yiyip trafiğe savrulduktan sonra sana kamyon çarpmış. Bak, böyle bir mevkideyken otoriteni kötüye kullanırsan ve suçu başkasına atarsan kendi başın yanmaz ve puanın da düşmemiş olur. Ne dersin?
Artık önemsemiyor bile.
Hayır, bu benim sorumluluğumdu. Ben sadece fazla baskıya gelemedim.
Bir anda sorumluluk verdiniz tabii, kafayı yedi.
O zaman bu senin ortalama puanını B artı yapacak. Nasıl, iyi mi?
Memnun kalmadı. Yok, beğenmedi.
Cevap yok. Seni anlıyorum. Her yönetici benim gibi sabırlı ve merhametli değil.
B artı A, biri orada A almış.
Ve rapor tamam. Sana iyi günler dilerim.
Hala memnun değil. Bir şey yapacaksan yap sen de bak, o kadar travma yaşayıp duruyorsun deminden beri.
Ne iyi bir patron.
Ne oluyor lan? O da bir bozuldu. O da bir kafayı yedi. Kendi kendine çizim yapıyor burada.
Hey, burada tek başına ne yapıyorsun?
Bak bu üçgen kız hiçbir şey yapmıyor buna.
Her şeyi mahvettim. Maske bozuktu. Şimdi de herkes benden nefret ediyor.
Ya kızım sakin ol ya.
Yo, ben nefret etmiyorum.
Bak bu senin bir dostun.
Bak, evet maske kötüydü. Ne olmuş yani? Eminim bir gün daha iyisini buluruz.
<laughs> Tipe bak.
Ben seni hiç hak etmiyorum.
Ama buradayım. Şimdi kalk da bizimkilerin yanına gidelim. Resmini de al. Çizimlerini hep sevmişimdir.
Bak bak, mutlu etti hemen arkadaşını. İki gönlünü aldı, gidiyorlar. Bir şey olmadı mı gerçekten ya bu bölüm? Böyle uslu uslu oraya mı gideceksiniz gerçekten? Vay be! Abi ben başından beri bir şey olur mu diye bekliyorum. Olmadı. Olmuyor. Ben daha çok şey düşündüm böyle. Bu delirecek. Ortalığın içinden geçecek. En sonunda bir şeyler olacak falan dedim. Beklediğim gibi bir şey olmadı arkadaşlar ama değişik bir bölüm yapmışlar. Bu karakterin üstüne gitmişler birazcık. Bu karakter de değişik bir karakterdi zaten. Böyle mimikler falan yoktu. Buna gülen maske falan verdiler. Yine değişik bir bölüm olmuş. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilir. Burada da kanala abone olabilirsiniz. Animasyon çok kötü değildi. Çok mükemmel de değildi. Ortalama bir şeydi. Çünkü daha farklı bir şey bekliyordum yani. Bunun etrafta kaos yaratması dışında. Sonraki videoda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.